Raptor'un roket, bilge roketi. bilge roketi. Bilge roketi mağarasına giriyoruz. Evet. Evet, bomba bir roket. Şimdi mağaraya gidelim. Sen. Evet. <laughs> ah ah bu mağara çok karanlık. Ben korkuyorum. Nereye sığınayım? <laughs> bir ışık yok mu? Aman aman ben dışarı çıkmak istiyorum bu mağaradan. Ah, ah bu mağarada ışık yok mu? Hemen şurada bir ateş yakalım. Hadi turuncu roket. Bilye roketi bulacağız. Hadi bakalım arkadaşlar odun toplamaya gidelim. Koca, bir ateş yakalım. Mağarayı ısıtalım ve ışıklandıralım. Mavi Roket sen niye gelmiyorsun? Mavi Roket haydi gel bakalım. Gelmesin ben gider odun toplarım. Şimdi koca bir ateş yakacağız. Etrafında güzelce oturup muhabbet edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ah ah mağaranın da. En kısa gittik. Vay be buradaki mağarada. Ah ah ah. Mağaradan ışık gözüktü. Ah mağaranın çıkışına doğru ilerlemeye başladık. Mavi roket de olsaydı birlikte <laughs> muhabbet ederdik. Hem kardeşim or oraya, oraya gitti acaba? çoba. He, roket. Sanında buldum seni. Aha, mavi roket hoş geldin. Sabahtan beri senin hasretlerini çekiyordum. Sen gelmeyince, sen olmayınca hayatın tadı yok. Tamam hadi, hadi turuncu roket gidelim artık şu odun toplamaya. Hadi tamam odun toplayalım ama koca bir ateş yakalım mağaranın içinde. Haydi bakalım haydi. Haydi mavi Ha ha burada bir ışık gördüm. Hadi mavi roket birlikte çıkıp odun toplayalım. Mağaranın ortasına Evet geçirelim. de ya bu tehlikeli bir şeyse. Tehlikeli bir şeyse o zaman önce ben çıkayım sonra sen gel mavi roket. <laughs> önce ben bir ek bir kolaçan edeyim. Tamam. Ha. şimdi ben çıkıyorum sen beni bekle. Bağırdığında gel. Onu doldun mavi roket. <laughs> Haydi. Ah ışık da gözüktü. Etrafta çok güzelmiş. Her tarafta ağaçlar var. Karşıda bak güzel bir su akıyor şelale. Ah bir roket. Hemen gel bakalım. Kardeşim beni çağırıyor. Hareket gördün mü bak? Her tarafı ormanlık. Ağaçlar güzel, kuşlar güzel. Bak karşıda bir şelale akıyor. O şelaleye doğru mu ilerleyelim yoksa odunu toplayalım, ataşı yakalım sonra da şelaleye gidelim? Gördün mü mavi roket Burada bir sinek vızıldıyor. Ah, ah burada bir sinek vızıldıyor. <laughs> sinek diye vızıldıyorsun. <laughs> bir iki sinek de varmış ormanda. Ormanda bir sinek olmaz ki. <laughs> Ormanda bir sinek olmaz ki. Niye olmasın? Evet de gel hadi hadi. Biz bilge roket mi? yoluna çıkalım. Abi, i̇şte burası bilge roket. Aa turuncu roket bak. Bilge roket gelmiş. Bilge roket geldi hoş geldi de biz daha odunları içeri taşıyamadık. Evet. Bilge roket kucak kucak odun taşıyalım. Evet, de biz bilge roketi bulmak için bu mağaraya girdik turuncu roket. Bilge roket orada bize anlatsın. Biz de dinleyelim. Biraz bilgi sahibi olalım. Haydi. Haydi ben odunları e, kucakta. kucakladım. Sen de kucakla Bilge şey bilgi roket. Haydi. Turuncu roket. Gruplara ayrılalım. Sen odun topla. Ben de bilgi roketse, bilgi roketin kulesine ulaşayım. Oldu oldu. Ben odun toplayayım. Haydi. Odun... Haydi bakalım. Bilgi rokete doğru ilerleyelim. Bilgi roketin değil güzelliği kulesini ayarlayan. ayarlayayım. Bilge roket bize ne anlatacak? Ona bir bakalım. Bilge roket bize ne öğretecek bu sefer? Bilgeliğini gösterecek. Bizler dinleyeceğiz. Ah ah ah. Bilge roketin muhabbetleri de hoş oluyor ama. şimdi Merhaba. Bir roket geldiğin kulaklarıma emretmişti. Orada bir turuncu roket daha var. O odun toplamaya gitti. Ama onun gittiği ya çok karanlık. Zombiler var. Ya zombilerde ne işimiz var ya? Zombi. Vallahi var. Ben gitmiştim. Hadi şimdi onu kurtarmaya gidelim. Hadi tamam öyleyse. Madem öyle gidelim zombilerden şeyi kurtaralım. Hadi bakalım. Sırtıma bir ufaklık. Tamam haydi. Haydi bakalım koşalım ama. Kesin. Haydi gidelim haydi. Haydi zombiden kurtaracağız haydi. haydi. Haydi gidelim zombilere karşı savaş açalım. Kılıçlarımızı Herkes turuncunu alsın, Okunu alsın, yayını alsın, kalkanını alsın. Zombiler ortadan kaldıralım. Ha? Evet, şimdi portaldan geri dönelim. Haydi şimdi geri dönelim. Haydi, haydi tamam. Evet, portaldan geri döndük. Şimdi mağaranın girişine gidelim. Zombiler orada. Haydi zombilerden kurtulalım. Haydi. Zombiler kaçıyorlar arkadaşlar. Haydi onları ortadan kaldıralım. Ya. Nasıl? Haydi ben kirlendim. Haydi arkadaşlar mağarada kirlendik. Haydi şelaleye gidelim. Hep birlikte. Ya haydi. ne saçmalıyorsun? O tüy bir şey olmaz. Sonra yıkanırsın. Hadi gidelim. Ya haydi hadi gidelim öyleyse şelaleye gidelim. Şu şel şu. Şel şelale değil. Şelale değil. Turuncu roketi kurtarmaya. Haydi turuncu. Hadi bin sırtıma. Ama turuncu roketten alalım. Birlikte şelale. Ya turuncu roket yapalım. zombilerde delir delireceğim beni. Delireceğim artık. Hadi bin sırtıma. Ha Tamam haydi. Ince, roketin bindi. Roketin sütuna bindi. Mavi roket ilerliyor. Ah ah ah. Ah işte zombiler burada. Şişt. Zombiler ateşten korkar. Haydi ateşi yakalım. Bak. Önce roketin taşımış olduğu şeyler odunlara haydi mağaraya koyalım. Olamaz. Beni zombiler ısırıyor. Isırmasın seni zombiler haydi. Hemen onu kurtarmalıyız. Hemen bir hemen ateşimizi. Ben hemen ateş yakıyorum. Sen de turuncu roketini kolu. Tamam. Aa, roket, haydi. aa burada bilge uçak varmış. Bilge uçak. Turuncu roket dikkat edelim. Hadi bilge uçak bilge. Bilge roket. Şimdi ışığı yaktım. tamam. Aa evet zombiler artık korkuyor. Hayır zombiler artık korkuyor. Oh be ben çok korkmuştum. Bir daha bölüm. Sonra ya.